Bir şey zamanında yapılıyorsa anlamlıdır. Ne yaptığın önemlidir, nasıl yaptığın önemlidir ve son olarak ne zaman yaptığın da önemlidir. Zamanında yapılmayan şeylerin değeri yoktur. Bu hayatın her alanında böyle. Bizim şu an konumuz ders olduğu için biz bunu derse uyarlayacağız. Ders hakkında konuşacağız. Y K S'ye giderek süremiz daralıyor. Evet. Ve böyle olduğu için stres yüksek seviyelerde oluyor ve ne yapacağımızı bazen şaşırabiliyoruz. Bunlar çok normal, çok doğal şeyler. Benim de yaşadığım şeylerdi. O yüzden bu videoda konuşmak istediğim şey çalışmalarımız, evet, ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, bunlar önemli. Ama bir de zamanını geciktirmemek lazım. Bir şeyleri doğru zamanda yapmak, bitirmek lazım. Bu videoda bundan konuşacağız. Tek bir isteğim var. Videoya bir beğeni bırakmanız ve kanalıma abone olmanız. Şimdi başlayalım. Tam şu an ne zamanı biliyor musun? Deneme çözme zamanı. Artık denemelere abanmalısın. Tam şu an deneme çözme zamanı ya. Ama önemli bir nokta var. Özellikle kurumsal ve Türkiye geneli denemelere girmeye çalışın. Bakın ben kendi senemde üç dört farklı dershanede denemelere giriyordum. Kurumsal denemeleri görmeye çalışıyordum. Bunlar çok değerli, çok önemli şeyler. O yüzden bunları aksatmayalım. Ben size önerdiğim, girmenizi istediğim kurumsal denemeleri ve onların tarihlerini videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Bunları İşler Cepte uygulamasından da ulaşabiliyorsunuz. Orada da daha farklı detayları vesaire görebilirsiniz. Onu da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kurumsal denemeler önemli, kıymetli. Herkes böyle elindeki soru bankalarını ya ben bir bitireyim, bunları bitirmem lazım. Yoksa hani istediğim sıralamayı yapamam gibi bir düşünce var. Böyle her şeyi yiyip bitirmek istiyoruz ama bu şekilde olmuyor. Hani kalan sürede biraz daha planlı programlı ilerlemek gerekiyor. O yüzden yapman gereken şey elindeki tüm soru bankalarını bitirmek değil, bunları doğru ve zamanında kullanmak. Şimdi burada önemli bir nokta var. Sen diyorsan ki ben hocam bir tane soru bankasını alayım. Hani baştan sona taramak istiyorum. Kolay sorularını da görmek istiyorum. Zor sorularını da görmek istiyorum. Ee, tüm böyle soru tiplerini ve kolay, işte orta zor soru tarzlarını görmek istiyorum diyorsan ve bir soru bankası olsun diyorsan yapman gereken şey o soru bankasını almak. Ama böyle kalın bir soru bankası olacak. Hani orijinal yayınları gibi biraz daha böyle soru sayısı da fazla olacak. Hem kaliteli de olacak. Mesela orijinal. Alıyorsun abi, kalan sürede sadece onu çözüyorsun. Ama sen diyorsan ki hocam ben zaten iyi bir konumdayım. Benim bundan sonra yapmam gereken şey full böyle zor soruları çözmek olacak. Bunun için birden fazla soru bankasını çözebilirsin. Burada yapman gereken şey o soru bankalarındaki mesela orijinal işte hani mavi testleri var, pembe testleri var, sarı testleri var. Sarıları direkt at, mavilerden başla, mavi ve pembe testleri çöz. Bundan sonra o şekilde gideceksin. Veya İşte elindeki soru bankalarını bitirmeye çalışıyorsun çok fazla. Bundan sonra neyi kaçırıyorsun? YouTube'daki güzel soru çözen hocaların videolarını kaçırıyorsun. Bakın bazen bu videolarda çözdüğün veya gördüğün hocanın çözdüğü bir tane soru sana soru bankalarından daha fazla aslında katkı sağlıyor. Çünkü neden? Bu hocalarımız farklı yayınlardan soruları alıyorlar ve seçip alıyorlar. Ve bunları kendi bakış açılarıyla sizlere aktarıyorlar. O yüzden bunlar çok değerli. Belki çözmek istediğin, kalan sürede çözmek istediğin bir soru bankasından bile daha değerli olacak senin için. Gerçekten kendini vererek o soruyu aldığında, hocanın anlatmak istediğini gerçekten anlamak istediğinde sana belki daha fazla katkı sağlayacak. O yüzden diyoruz ya, hani bir şeyi yaptığın zaman da önemli. Belki onu yapmasan senin için daha kıymetli, daha iyi, daha katkı sağlayan bir şey olacak. Belki o soru bankasını çözmesen de belki hocanın sorularını görsen. Hani ben burada şey demiyorum burada, hani hocam sen işte bize hiç soru bankası çözme vesaire mi diyorsun demeyin. Öyle bir şey yok kesinlikle. Kendin soru çözmen mutlaka gerekli. Deneme çözün de ben her zaman derim. Ee, ama burada hani şu kalan sürede zor soru görmekte, hocaların sorularını görmekte, onların seçtikleri soruları çözmekte bence çok kıymetli olacaktır. O yüzden bunun da zamanını kaçırmayın. Hani buna gidip de son bir hafta hızlı hızlı başlamayın. Hani bunu düzenli rutin olarak programınıza ekleyin. Tam da şu an. Tam zamanı şu an yani. Onu söyleyebilirim. Bir de şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. A Y T, A Y T deyip deyip duruyoruz. Evet. Çok güzel. Ama, ama bir tane unuttuğumuz bir şey var. A Y T geometri. Ya ben bunu çevremden çok fazla gördüm. Yani A Y T geometri öteleniyor. Biraz daha böyle çalışılmıyor. Hani A Y T'den sayılmıyor. Veya bilmiyorum hani gö-, gözden çıkarılıyor mu diyeyim artık. Ne diyeyim bilemedim. A Y T geometri önemli. Çember, analitik, katı cisimler, bunlar hafife alınamayacak konular. O yüzden şu anda unuttuysan, programda çok fazla değer vermiyorsan bunlara, ben sana hatırlatmış olayım. Hani bunların şu an tam zamanı. Şu an çalışman gereken şeyler bunlar. Hani A Y T geometri ağırlıklı. Geometride özellikle A Y T geometri. Tam zamanlı ya. Tam şu an yani. Şu an çalışacaksın bunları. Diğer bir konu hocam. Sosyal. Ya şu sayısalcılar hani sosyale ne yapsın? Bak tam, tam şu an zamanı biliyor musun? Şu an tam zamanı. Hani hangi artık seviyede olursan ol. Şu an sosyal çalışmanın tam zamanı. Orta seviyedesin, seksen doksan bandında yapıyorsun. Sosyal hiç çalışmadıysan bir kere çalış, netlerini inanılmaz seviyelere çıkaracak. Hocam ben iyi yapıyorum diyorsan, yüz netleri geçtim artık diyorsan, yine sosyal çalışman, biliyorum sosyalde ufak tefek eksiklerin mutlaka vardır. Ee, on sos Sosyaldeki o eksikleri kapatman çok işine yarayacak artık bu zamandan sonra. Peki hocam sosyal, evet tamam hadi başlayalım. Daha başlamamıştım öncesinde. Şu anda başlayacağım diyorsun. Ya bir şeyler yapmıştım ama tam hani oturmadı bende. Şu an başlayacağım diyorsun. Hocam sosyalde ne yapalım? Benim öğrencilerime yaptırdığım program sosyal çalışması şu. Her gün rutin şeklinde deneme programı ekliyorum. Mesela Aputemi, Bilgi Sarmal, bunlar gayet güzeldir. Bunları programımıza ekliyoruz. Her gün çok değil, bir ya da iki tane deneme çözüyor. O denemedeki e, bilgileri bir tane defter oluşturduk. O deftere yazıyor. Ve onu biz haftalık olarak o defteri de tekrar ediyoruz. Deneme çözmeye de devam ediyoruz. Bu şekilde bir çalışma var. Yani çok fazla vaktinizi alacak bir çalışma değil. Yeterli bir çalışma mı? Evet, gayet yeterli. Etki ediyor mu? Hocam hani sen bize diyorsun ki hiçbir konu özeti çıkarma, hiçbir konu özeti okuma. Sadece denemedeki bilgileri not alıyorsun. İşimize yarayacak mı? Benim gördüğüm kadarıyla yarıyor. Öğrencilerimin işine gayet de yarıyor. Ve yeterli de bir çalışma. Hani bunu bir hafta, iki hafta uygulayın. Etkisini görmeye başlayacaksınız. Size öyle söyleyeyim. Videoyu çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ben kendi aklıma gelenleri, söylemek istediklerimi söyledim. Ee, başka aklıma gelen bir şey var mı diye düşünüyorum şu anda. Yok gibi ama hani yorumlarda yine tartışalım. Sorularınızı sorun. Dertlerinizi yazın. Yine birbirimize olabildiğince yardımcı olalım. Ee, bu videodaki amaç da bir yönden bu. Hani hem video şeklinde size yardım etmeye çalışıyorum hem de belki farklı kişisel sorularınız vardır. Onlar da yorumlarda. Zaten hem ben hem ben de cevaplamasam e, bazen çünkü yetişemiyorum arkadaşlar her şeye. Bir ton şeyle uğraşıyoruz. E, o yüzden gören hani arkadaşlarımız da cevaplayabilir. O yönden de iyi olur. Söylemek istediklerim bu kadar. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Güzel çalışmalarınız oluyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.